Çocuklar, biz bugün Ayaz Aslan'la parmak boyası yapacağız.
Evet.
Ayaz Aslan çok heyecanlı çünkü parmak boyası yapmayı çok seviyor.
Evet.
Hadi bakalım gel. Nasıl yapalım? Ayaz Aslan bak şimdi. Ben bak neye öğrendim biliyor musun?
Efendim?
Şöyle bak parmaklarımı görüyor musun?
Öyle olmaz anne.
Bak bir dakika sen şey yap, ben sana şimdi göstereceğim ne olacağını. Bak böyle, tamam mı? Bak şimdi Ayaz.
Sonra
Şöyle parmaklarımı ne yaptım? Bak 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 şimdi bak.
Al buraya.
Ayaz.
Hayır buraya koy. Buraya.
Tam buraya koyayım bak.
Ay.
Bir şey olmaz. Bak benim parmak izim çıktı.
Ana öyle sen çok pislettin.
Tamam pislensin anneciğim. Bu boya böyle oynanıyor. Baksana. Bak her yerde parmak izim oldu. Sen de yap.
Olmaz olsun.
Sen ne yapacaksın? Hadi sen ne yapmak istersen onu yap.
Uçak yapalım mı? Beraber iki tane.
Ama ben uçak <laughs> yapmasını bilmiyorum.
Bak böyle uçakları kanatları bir de böyle.
Tamam sen yap bakalım senin yaptığın uçak nasıl olacak? Görelim, olur mu?
Bak böyle. Böyle. Tamam tamam.
Uçak mı oldu bu yani? Nasıl bir uçak bu ya? Ama aynı renge batırmayalım, olur mu? Temizleyelim. Ondan sonra.
Evet.
Al bakalım. Parmağını temizle. Sonra başka bir renge batır. Batır bakalım. Hangi renge batıracağım? Hangi renge batırmak istersin?
Şu.
Hadi batır. Hangi renk o?
Bu mavi.
Tamam, batır bakalım. Tamam. Ne yapacaksın şimdi?
Happy. Yeşile büyük böyle yapacağım. Efe'yi bunu Ege'ye çıkartacağım.
Hediye mi edeceksin Ege'ye?
Evet.
Tamam.
Acaba beğenecek mi?
Beğenir bence.
Evet. Bence kanatlar da yaparım o yumurta. Çık çık uçsun.
Evet. <laughs> İsterim tabii.
İster misin? Oraya yapıştırırız hatta.
Evet. Olur.
Hadi.
Ne yapayım? Sileyim.
Renkli yapacağım.
Evet. Başka renge çıkacağım. Evet.
Hangi rengi yapayım?
Hangi rengi yapmak istersin?
Bence sarıyı ve kapatın.
Kapatalım o zaman sarıyı.
Hayır yavaş.
Ah.
Aç anne aç aç.
Tamam sen aç.
Ay.
Tamam.
Ay sarıyı değiş.
Eğlenceli mi? Eğlenceli mi anneciğim?
Evet. Eğlenceli. Ben şimdi.
Bir kere parmaklarımızın izini çıkaralım mı? Ben yapayım sana, olur mu?
Hayır sen buraya yap. Ben buraya.
Tamam sen de böyle çıkarsana.
Olmaz.
Ege'ye hediye ederiz, olur mu? E tamam, olmazsa.
Olmaz olmaz.
Ne yapmak istersen onu yapalım.
Ben sadece bir tane güneş yapacağım buraya.
Hadi güneş yap. Hadi.
Sarı, ay sarı güneş.
Tamam. Sarı.
Sarı.
Evet sarı. Hadi bakalım. Önce bir daire çiz. Daire çiz böyle şuraya.
Böyle.
Evet. Çiz.
Oo.
Evet. Aferin benim oğluma. Böyle. İçini boya. Boya, boya iç. Böyle.
Böyle boya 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 boya. Evet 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 evet, çok güzel. Böyle de ışıklarını yap. Yap sen de ışıklarını yap. Evet. Evet.
Ah,
Evet yap yap, biraz batır, tamam. Batır. Bir tane de buraya yap. Evet, buraya da. Evet, biraz daha uzat böyle ışıklarını böyle. Böyle. Kocaman ışıkları olsun.
böyle bu.
Evet tamam.
Böyle.
Şey de yap.
Anne gözleri hangisi olsun?
Gözleri hangi renk olsun sence?
Sil anne.
Dur hemen siliyorum. Ver bakalım. <laughs> Gözleri hangi renk olsun?
Bence sarı.
Ay, sarı olmaz. Bence siyah yap.
Evet, siyah.
Tamam. Çok batırma ama, çok batırma. Tamam. Hadi. Tamam.
Kocaman gözleri.
Böyle ağzı oldu bence. Bence buna ağzı yap. Şurada da parmağını getir bir tane buraya. Bir tane de buraya yap. Çok da güzel oldu güneşin yani.
Ya.
Aa, temizleriz Ayaz. Bir şey olmaz. Değil mi? Suyla sabun var sonuçta.
Evet.
Evet. Suyun çıkaramayacağı bir şey var mı? Sabunun çıkaramayacağı bir kir var mı?
Yok.
Yok değil mi? Hadi bir bay bay yapalım.
Bye bye.
Arkadaşlarına biz devam edelim. Bizi izlediğiniz için kanalımıza
Teşekkürler. Abi.
teşekkür ederiz.